Herkese merhaba. Tiflis'ten ayrılıyoruz artık. Buradaki günlerimizi tamamladık diye düşünüyoruz. Daha önce size bahsetmek istediğimiz bir sistemimiz vardı. Havalı süspansiyon sistemi arka tarafa takmıştık, montajını yapmıştık kendimiz. Bundan bahsedecektik ama biraz kullanıcı tecrübesi biriksin, ondan sonra bunu aktaralım istedik. Yazın Eskişehir Karakayalar'da tırmanış alanında montajını yapmıştık. Hemen sonrasında bu videonun da montaj ve tanıtım videosu olacak. Onu da görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Bize kattığı şeyler ne oldu? Biz neden tercih ettik havalı süspansiyon sistemi? Ondan da bahsedelim. Öncelikle bu araç sürekli yüklü. Bu bir karavan, ev. Yazlık kışlıklar sürekli depoda. Bu da makasların olması gerektiğinden daha fazla düzleşmesine ve sürüş anında kasislerden vesaire geçerken sürekli işte aracın sekmesine neden oluyordu. Bu bizi rahatsız ediyordu sürüş esnasında da. Hem amortisörleri rahatlatmak, makasları rahatlatmak için ve sürüş sırasında bize konfor sağladığı için bu şekilde bir ürün tercih ettik. Ek olarak zaman zaman gittiğimiz konaklama alanlarının yolları asfalt olmuyor sonuçta. Taşlık olabiliyor, engebeli olabiliyor. Depolarımız altta olduğu için o depoların sürtme ihtimali bizim hep kafamızı kurcalıyordu. Bunun da önüne geçti çünkü yükseltiyoruz arkayı ve rahatça o yolu geçebiliyoruz. Ve son olarak da konaklama. Konaklama sırasında da engebe varsa kaldığımız yerde bazen tamam düzlüklere park etmeye çalışıyoruz ama bazen de engebeli olabiliyor. İşte bir taraf yukarıda, bir taraf aşağıda. Aracı teraziye almak için de iyi bir çözüm olduğunu söyleyebiliriz. Artık hareket edeceğiz ama hareket etmeden önce dediğim gibi basınç ayarlarını yapacağız. Bu şekilde yola çıkmadan önce biz genelde 2 barla hareket ediyoruz. Göstergelerimiz de bu şekilde. OnAir firmasından almıştık havalı süspansiyon sistemini. Çok yardımcı oldular parçalar konusunda da. Şimdi onun ayarını yapacağız ama kompresörümüz sesli çalıştığı için burada sesi biraz kısacağız. Bakalım nasıl olacak. Her şey hazır. Basınç ayarlarını da yaptık. Yola çıkmak için tek bir şey kaldı. Tiflis'ten ayrılıyoruz dediğimiz gibi. Ürünün tanıtım videosunu ve montaj videosunu da birazdan izleyebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.
Herkese merhabalar. Bugün evimize, karavanımıza havalı süspansiyon sisteminin montajını yapacağız. Havalı süspansiyon sisteminde neler var onlardan bahsetmek istedik. Şöyle ki hemen görmüş olduğunuz gibi bir çift havalı süspansiyon sisteminin gösterge paneli var. Sağ ve sol olarak. Ve hava pompası. Hava pompamız manuel bir sistem, yani daha küçük, kompakt bir sistem değil maalesef ama gayet sağlıklı çalışıyor. On Air havalı süspansiyon sistemlerinden satın aldık biz. Turhan Bey sağ olsun birçok konuda yardımcı oldu. Bugün montajını gerçekleştireceğiz. Montaj videosu da yine bu videonun devamında yer alacak. Şimdi montaj zamanı. Aracımızın kriko setini kullandık. Birazcık yükseklik verdik bu şekilde. Orta kısma kaydık ama nedeni de bu alanda depomuzun olması krikoyu kullanmamızı biraz engelledi. Bu şekilde bir miktar yükselttik. Peki şimdi ne yapacağız? Şu şekilde görüyorsunuz ortada takoz var. O takoz bitmiş bir takoz. Bu takozu hemen birkaç çekiç ve tornavida yardımıyla bulunduğu yerden söküp bu boşluğa havalı süspansiyonumuzun montajını yapacağız. Evet, aracın altındayım. Şimdi şu bölümde yani şöyle bakın şunu çıkaracağız. Şurada tırnaklar var. Oraya hemen tornavidanın ucunu koyup çekiçle vuracağım ve bu kısmı halletmiş olacağız. Evet, körük sistemimizi gevşettik. Elimizle bu şekilde bir sökelim. Ve bakalım kim var burada. Yavuz. Pis, pis, pis. Ne haber? Yavuz de burada.
Bayağı yumuşadı. Bu şekilde elle çıkarıyorum şimdi. Sonunda.
Sevda körükleri getirdi. Süspansiyonları. Süspansiyon hangisi? Allah, sinekler de feci ısırıyor. Ay, bakalım nasıl olacak. Şöyle aynası geldi. Ayna diyorum ben şu an için. Buraya şu şekilde montajını yapacağız. Evet, şu ayna dediğim parçanın montajını yaptım. Süspansiyonumuzu takacağız. Şu anda bu şekilde oturttum. Hemen buralara vidalarımı geçirdim ve sıkmak için hazır. Şimdi süspansiyonun montajı sağ tarafın bitti. Hortumunu taktım. Şu şekilde montajını yaptık hortumun. Somunlarını sıktım güzelce. Ve tok bir görüntü oldu bile şimdiden. Sol tarafa geçeceğiz. Bakalım orayı da bitirdik mi? Umarım aktif edeceğiz. Sol tarafı da yine kriko ile kaldırdım. Bu şekilde altında bir boşluk oluştu. Boşluğa gireceğiz. Malzemelerimiz burada.
Somunlarımız, körüğümüz burada da burada. Şu an açmayı başardım. Şöyle. Şöyle. Elle dönecek kıvama geldi. Diğer körüğün de montajını tamamladık. Böyle gösterelim. Biraz karmaşık. Güzel oldu da. Ve hortumlarını, hava hortumlarını seriyorum. Spiral hortum içinden geçirmiştim. Basınca dayanıklı pnömatik boruları. Bu şekilde fren hortumunun yanından buraya kadar getirdim. Bundan sonra da el freni telinin geçtiği ortada öne kadar götüreceğiz. Öne montajını yapacağız. Süspansiyonları taktıktan sonra hava hortumlarını el freni telinin gelmiş olduğu güzergahtan getirdik. van2world hesapları olan Tolga ve Gülden çifti arkadaşlarımız vardı. Onlarda da aynı üründen var ve onların videoları bize çok yol gösterdi. Onlar şuradaki deliği kullanarak içeriye almıştı. Benzin deposunun, mazot deposunun hemen yanında muhafazada bir boşluk bulup orayı kullanarak bu hortumları içeri soktular. Ancak bizim orada perçinlenmiş bir şekildeydi muhafaza. Küçük bir vida var. O vidayı açamadık, imkansızmış gibi. Yağmur tahliye ya da su tahliye noktası var şu şekilde aşağıda. Burayı birazcık genişletip buradan aldık. Aşağı inmesin diye yine cırt kelepçeyle bu şekilde koyduk. Kendi güzergahını takip ettik. Bize bayağı işimize yaradı bu. Bu şekilde toparladım. Vidalarını taktım. Şunu da indirelim. Şöyle. Şimdi hortumlar içeriden devam edecek demiştim. Buraya geldi. Çok da güzel oldu. Montajımızı buraya yapacağız. Montajımızın %98'i bitti artık. Hortumlarımızı bu şekilde bağladık. Kaçak kontrollerini yaptık köpüklü sabunla. Şimdi de şu bölgeye şu şekilde montajını yapacağız. Eskişehir Karakayalar'da süspansiyonların montajını tamamlamıştık. Hava hortumlarının montajını tamamlamıştık. Geriye sadece göstergelerin montajı kalmıştı. Ancak göstergenin birinde sorun vardı. Hemen On Air'dan Turhan Bey'e ulaştık. Kendisini ilettik. Kendisi de kısa süre içerisinde bize yepyeni iki gösterge gönderdi. Teşekkür ediyoruz kendisine yeniden. Şimdi bakalım nasıl olmuş göstergenin yeri. On Air'dan Turhan Bey yeni göstergeleri yönlendirdikten sonra biz de montajını şuradan dediğimiz gibi hava hortumu buradan gelmişti. Göstergeleri de buraya koymayı düşünüyorduk. Ve bakalım yeni göstergenin yeri nasıl olmuş. İşte bu şekilde aydınlatmak gerekirse de tam olarak böyle. Yeni göstergeler gıcır gıcır, yeri de burası ve biz çok memnun kaldık.
İlk denemelerimizi de yaptık. Basınç ayarları gördüğünüz gibi 2 bara yaklaşık. Bu şekilde kullanmaya başladık. Havalı süspansiyonların montajını yaptıktan sonra nasıl bir değişim var onu da göstermek istedik aslında. Bizim makaslarımız yay şeklinde değildi yüklü olduğu için. Ancak görseldeki gibi artık yay şeklinde, çünkü havalı körük sistemi, havalı süspansiyon sistemi o yükü aldı ve aracın sürüşünü daha iyi etkileyecek şekilde bize katkı sağladı. Havalı süspansiyon sisteminin basınç ayarını yaptıktan sonra aracımız ne kadar yükseldi görüyorsunuz. Kırmızı araç gibi oluyordu bazen yüklüyken bizim de karavan. Bu da makaslara, yaylara dediğimiz gibi zarar veriyordu ama şimdi öndeki mavi araç gibi sabit, stabil bir şekilde sürüş konforu sağlıyor bize. Bu şekilde daha çok hareket halinde değil de konakladığımız sırada bu kadar yükseltiyoruz. Hareket halinde bir tık daha iyi. Umarız beğenmişsinizdir ve birçok kişiye yardımcı olmuştur videomuz. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. OnAir'e de verdiği destek için buradan tekrar teşekkür ederiz.